Bros'cum bana sıcak çikolata yapsana. Hiç keyfim yok.
Tamam bir tanem. Bir şey mi oldu? Biri canını mı sıktı? Anlat bana.
Bir bakalım ne oldu Bros. Geç vakitlere kadar dışarıda olduğumuz için annem cezalı olduğumu söyledi.
Ceza verdi derken hafta sonu şehir dışına gidecektik ya Julie.
Bir fikrim var Bros. Sizinkilerden anneme beni yazlığa götüreceklerini söylemelerini rica etsene. O zaman kesin izin verir.
Olmaz Julie, işe yaramaz. Annem bizimkileri ararsa ne olacak? O zaman bir daha buluşmamıza asla izin vermezler.
Beş tane şeker alayım Bros. Şehir dışına çıkmayı çok istiyorduk. Bir sürü güzel kıyafetimi şimdiden valize koymuştum bile.
Tüm bunlar hafta sonu at sürmeye gidemeyeceğimiz anlamına geliyor.
Merhaba, ben Diana. Seni manikür, makyaj yaptırmaya ve güzel bonuslar kazanmaya davet ediyorum. Ayrıca saçını havalı tonlarla şık bir şekilde stillemeye de. Yalnızca profesyonel hizmet sunuyoruz ve güzellik endüstrisinin en iyileriyle çalışıyoruz. Şimdi oyuna başla ve hayatını değiştir. Hayallerin gerçeğe döndüğü şehirde. Bu yaptığının neresi doğru Patrick? on dakikadır siparişleri getirmeni bekliyoruz ama onlar atlardan bahsediyorlar.
Bizi unuttun mu Bros?
Bahşiş vermediğin için bekle şimdi Cici. Başka bir şey aklına geliyor mu Bros? Şehir dışına çıkmayı gerçekten çok istiyorum.
Bilmiyorum Julie. Annen çok katı bir kadın. Başımı belaya sokmak istemem.
Beş şeker dedim Bros. On üç değil.
Ama sen her şeyi tatlı tatlı yapıyorsun işte. Biberli pizza istiyoruz Bros. Ben de asi olursam Diana'nın tayfasına katılabilirim Kosya. Yeni bir ilişkiye yelken açabiliriz. Siz bizden sonra geldiniz futbolcular.
on beş dakikadır bir şey getirmesini bekliyoruz.
Çok önemli bir konu üzerine konuşuyoruz. Açken bir şey tartışamayız. İyice düşündün mü bunu Dima? Evet Kosya. Senin de asi olman gerekiyor. Böylece asi futbolcular oluruz. O zaman Diana hiçbir şeyden şüphelenmez. Biraz hava alsan iyi olur Dima. Diana'dan başka bir şey düşünmemeye başladın yine. Yoksa Diana'ya karşı bir şeyler mi besliyorsun Kosya? Kaç insan Diana ile birlikte olmamı istiyor? Bilmiyor musun sen?
Bros.
Çocuklara pizza yapmam lazım Julie.
Çocuklar ve pizza benden daha mı önemli yani?
Yeterince yırttın mı kızlar? Bu taytlar neden delikte satılmıyor ki? Böylece yırtmamıza hiç gerek kalmazdı. İster misin Mia?
Tabii.
Biliyor musunuz kızlar, hadi asi dövmesi yaptıralım.
Evet, hepimizinki aynı olsun.
Gerçek bir asi dövmesi yaparsam annem beni fena yapar kızlar. Sadece kına dövmesi yaptırabilirim.
Annenin görmeyeceği bir yere yaptırabilirsin Diana.
Mesela buraya. Dövmelere karşı zaafımın olduğunu iyi biliyorsunuz kızlar. Sana iyi bir görev veriyorum Nasya. Bana iyi bir dövmeci bul. Benim iyi bir dövmeci arkadaşım var kızlar. Harika dövmeler yapıyor. Şimdiden söyleyeyim.
İsterseniz randevu alabiliriz.
Nasıl bir dövme yaptırmayı düşünüyorsun?
Bence hepimiz silah dövmesi ya da yıldırım dövmesi yaptıralım. Asiyiz en nihayetinde. Ama benim silah dövmem var zaten Diana. Benim tercihim yıldırımdan yana.
Göstersene.
Pekala, randevu al o zaman Nasya. Asi kızlar yıldırım gibi çarpar. Merhaba, kim var orada? İçeride kimin olduğunu bilen yok mu?
Bilmiyoruz ki. Bir saattir buradayız ama kimsenin dışarıya çıktığını görmedik. Belki de Bros içeriye girmemiz için kapıyı bilerek kilitlemiştir. Hayır, kilitlemedim. Kızlar kendilerini içeriye kilitlemiş olabilir. Orada saatlerce durabileceklerini biliyorsunuz.
Aa, kızlar içeride kalmış kurbağalar. Kurbağalar.
Dolu.
Pekala yıldırım kızlar. Hadi gidelim. Kapıyı kıracaklar resmen.
Bu,
Bu şekilde, şekilde buraya giremezsiniz fareler. Bir saat boyunca içeride durmasanız olmaz mı?
Dima, senin asi geliyor. Diana.
Merhaba Dima.
Asi bir futbolcu olmak nasıl bir fikir sence Diana?
Yarın dövme yaptırmaya gidiyoruz o halde. Umrumda değil Dima. Bir keresinde siyah yıldırımlar görmüştüm.
Ne alırdınız asiler? Karamelli sıcak çikolatamız var artık.
Üç bardak getir.
Ne ara kanka oldu bunlar? Siyah giymiyor ki o. Bros'un kısaltması o. Bro, bir dakika bekleyin kızlar.
Şaka yapıyorsun galiba Bros.
Bize boş bardak getirmişsin.
Iy. Asilerin kokusu her tarafa yayılmış. Bu kokuyu yok etmem lazım hemen. Sen bir dahisin Layla. Asilerin kokusunu da duymamak için yanında parfüm mü taşıyorsun? Hayır, tuvalette kullanmak için taşıyorum. Tamam, artık ben de yanımda parfüm taşıyacağım. Yana kapıyı tut. Endişelenme Layla, tutuyorum. Sevgililer gününde o çocuklarla buluşacak mıyız? Cevap bile vermediler ki Yana. Anladım. Belki başkalarıyla buluşuruz.
Bir, iki, üç. Selam çocuklar. Antrenman yapmaya geldik.
Herkese merhaba. O zaman antrenman yapacak.
Bir, iki, üç.
Gel buraya.
Bir, iki, üç. Ne yapıyorsun Max?
Bana mı öyle geliyor yoksa kızlarla fazla vakit geçirmeye mi başladın sen? Kızların peşinde takılmaktan bıkmadın mı?
Abartmayın çocuklar. Arkadaşımız o sadece Timur. Sakin olun.
Max, ne yapıyorsun sen?
Ben size dedim. Neden sizin antrenmana geliyor ki bu çocuk? Siz, Siz karışmayın. Kimseye çıkmayacağım ki çocuklar. Alt tarafı arkadaşız biz. Mary ile Nopa ile ya da maskotla romantik bir ilişki yaşayacak değilim. Ben aslında maskotum, amigo değilim. Kısacası birazdan herkes antrenman yapacak. Burada bir işin yok senin. Sadece sporcular burada kalabilir. Hadi git. Her şeyi Diana'ya anlatacağım çocuklar. Benim arkadaşım olduğu için sonuna kadar yanımda duracak.
Neden, Neden böyle yaptınız çocuklar?
Diana'ya şikayet edecekmiş. Heh. Bir daha seni Ryan'ın yanında görmek istemiyorum Nopa.
Arkadaşımız o bizim Timur.
Endişelenme Knopa.
Zafer, zafer, tavşanlar bir numara. Zafer, zafer, tavşanlar bir numara.
Neyse, senden bir ricam olacak Smile. Ama izin vereceğine söz ver.
Tamam, söz veriyorum.
Pekala. Dövme yaptırmak istiyorum Smile. Sen buraya.
Hayır, dövme yaptıramazsın.
Al işte.
Al işte. Keşke sormasaydın Diana.
Smile'in yüzünden asi dövmesi yaptıramayacak mıyız yani?
Sessiz olun kızlar. Yıldırım dövmesi yaptırmak istiyorum Smile. Ben yaptırırsam sen de yaptırırsın. Artık sen de bir asisin.
Ben asi bir erkeğim Diana. Ne yıldırımı?
Normal bir dövme olacak Smile. Küçücük bir şey. Çok küçük.
Çok küçük.
Bilmiyorum. Biraz düşünmem lazım. Diana, Timur ve Max üstüme geliyor. Kötü davranıyorlar bana. Kız arkadaşınız da geldi. Hala onunla takılıyor musun Diana?
Selam Ryan, ne oldu sana? Çok yanlış bir zamanda geldin Ryan. Smile'i dövme yaptırmak için ikna etmeye çalışıyorduk.
Erkekler böyle şeyleri kendi aralarında halleder. Diana'nın ne yapmasını bekliyorsun?
Kavga etme konusunda iyi değilim kızlar. Onlar senin sevgilinin arkadaşları. Bu durumu çözsen iyi olur.
Tamam Ryan, hallederim. Çocuk gibisin.
Kapıyı çalman gerektiğini bilmiyor musun Ryan? Tık tık. Siz de en az onlar kadar aptalsınız. Asi değilsiniz siz. Acımasızsınız.
Arkadaşımı kaybettim galiba. Gidip onunla konuşsam iyi olur.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Dövme yaptırmana izin verirsen karşılığında ne alacağım? Artık arkadaşım değilsin Diana. Simsiyah giyinmişsin yine.
Ryan'a ne oldu acaba merak ediyorum. Sinek falan mı ısırdı?
Sinek değil de eşek arısı ısırmış gibi duruyor.
Pekala kızlar. Gidip Ryan'la konuşsam iyi olur. Uzun lafın kısası dövme yaptırmama izin verirsen ben de sana Gucci kapşonlusu alırım.
Böyle bir şey alırsan anlaştık demektir.
Anlaştık. Ryan'la ne konuşacaksın şimdi Diana?
Ryan'la ne konuşacaksın Diana?
Artık biz de değişeceğiz kızlar. Yarın kendimize yeni kıyafetler ve peruklar alacağız. Hepimiz aynı şeyleri giyeceğiz. Onlar asi ise biz de hayduş oluruz o zaman.
Hayduş mu? O da ne?
Haydut gibi bir şey işte.
Peruk takmamız gerekiyor mu gerçekten? Peruk takmak istemiyorum.
Evet Senya, kesinlikle.
Peruklarımız ışıl ışıl olacak.
Neden burada oturuyorsunuz kurbağalar? Nerelerde sürtüyordunuz bakalım? Sınıfta boş sıralar var.
Haklısınız hocam.
Haklısınız hocam. Yapmamız gereken önemli işler var Mike hocam. Hayduş olmak istiyoruz. Bu yüzden yeni tarzımız hakkında konuşuyoruz.
Uzun süredir haydut gibi takıldığının farkındayım Blondie. Ama onuncu sınıfa giden kızların böyle kötü şeylerle ilgilenmemesi gerekiyor. Hemen derse gelin kızlar.
Blondie.
Blondie. Kızlar hiçbir yere gitmiyor Mike hocam. Çünkü yapmamız gereken bir antrenman var.
Öyle bir planımız yoktu ki.
Sessiz olun, hadi gidelim.
Antrenman mı? Bana yalan söylüyorsunuz bence. Antrenman meselesini koçunuza soracağım. Size bir fare olarak bildirdim. İyi kızlarsınız gerçekten.
Bize güvenebilirsin ve her şeyi anlatabilirsin Ryan. Her zaman yanındayız. Tavşanlarla ve asilerle konuşma artık Ryan.
Diana'ya çok güvenmiştim kızlar. Kız kıza takılıyorduk hep.
Erkek ve kız olarak demek istedin değil mi?
Ne farkı var?
Aa, Diana geldi. Neler oluyor Diana? Baksana arkadaşım burada oturmuş gözyaşı döküyor ve sizi şikayet ediyor. Hemen şikayet etmesen iyi olurdu Ryan. Hadi konuşalım.
O çocuklar üzerime üzerime geldi ve sen yanımdan bile durmadın.
Aa, canım, canım çok darılmış.
Belki de basketçiler kızları senden kıskanıyordur Ryan. Peşlerinden ayrılmıyorsun ki.
Konuşabilir miyiz Diana?
Şimdi olmaz Dima.
Nihayet aklına geldiğim için teşekkürler Diana.
Tamam Ryan, hadi gidip konuşalım onlarla. Boşuna mı içini rahatlattık şimdi? Diana'yı görür görmez ayağa kalktı ve peşine takıldı.
Neden derste değilsiniz? Çabuk sıralarınıza geçin fareler.
Ne? Ne? Ne dediniz bize az önce Mike hocam?
Yanlış anladınız kızlar. Derse gelin hadi. Sınıf bomboş.
Herkesin nerede olduğunu bilmiyoruz Mike hocam. Millete bakıcılık yapmıyoruz. Zafer.
Zafer.
Ah, Knopa, ben kaptan olabilir miyim?
Yine mi bu konuyu açıyorsun Mary? Aslında Diana'nın döneceğine olan inancım hala devam ediyor. Dönmezse ben kaptan olacağım.
Nasıl yani Knopa?
Nopa'nın kaptanlık tecrübesi var Mary. Bir keresinde kurbağa takımındaydı.
Ne olmuş? Ben de kurbağa takımındayım.
Ama sen kaptan değildin. Hadi kantine gidelim Timur. Kahve al bana.
Öyle olsun. Kaptan olmaya çalışacağım yine de.
Kavga etmeyi kesin.
Canını sıkanın kim olduğunu eline göster Ryan.
Onlar...
Neden çocukla uğraşıyorsunuz?
Selam Diana. Çocuklar kıskanıyor bizi sadece.
Buraya kadar gelmene gerek yoktu Diana.
Neler olduğunu hemen anlatayım Diana. Antrenman yapmaya gelirken Ryan bizi takip etti. Dikkatimizi dağıtıyor gerçekten.
Anlaşıldı. Size ne demeli çocuklar? Ryan'ı neden rencide ediyorsunuz? Bir daha ona bulaşmayın, tamam mı?
Duydunuz mu? Bir daha bana bulaşmayın sakın. Tamam. Baksana Diana, hala dalga geçiyorlar.
Tamam Ryan, kafana takma artık.
Kantine gidecek miyiz bebeğim? Birden kayboldun.
Merhaba Smile. Evet hadi gidelim. Hadi gel Ryan.
Bir dakika Diana, biraz konuşabilir miyiz?
Beni kantinde bekleyin siz. Evet Knopa, seni dinliyorum.
Seni çok özledim Diana.
Ben de seni çok özledim Knopa.
Ne zaman geri döneceksin Diana?
Cidden. Ben size işler yürümüyor mu?
Kaptanlığını korumaktan yoruldum artık Diana. Mary senin yerine geçmek istiyor. Ama benim için tek kaptan sensin.
Aslında amigoluğu ben de gerçekten çok özlüyorum Knopa. Seni de çok özlüyorum. Baksana sen de bizden biri olabilirsin. Asi olsana. O zaman biri ne hali varsa görsün.
Nasıl olur Diana? Biz tavşan takımıyız. İyi düşün bence. Hala geri dönebilirsin.
Tamam Knopa. Bu konuyu sonra konuşuruz, tamam mı? Düşünüp taşınacağım ama kaptanlığı sakın Mary'e kaptırma Knopa.
Pes etmeyeceğim. Asilere rakip geliyor kızlar. Biz de yakında hayduş olacağız.
Yarın çok havalı bir şekilde geleceğiz. Kendinizi küçük düşürmeyin kurbağalar. Hayduş da ne? Aslında hayduttan geliyor. Anladınız mı asiler?
Daha orijinal bir şey aklınıza gelmedi mi kurbağalar?
Şu konuda anlaşalım Ryan. Artık bana kimseyi şikayet etme. Erkeksin sen.
Anlaşıldı. Boş ver şimdi şu Ryan'ı. Diana, beğendiğim Gucci kapşonlusuna baksana.
Tamam Smile, bunu alırız o zaman.
Diana geldi. Git hadi. Neden Smile'ın yanında ki? Smile'dan neden korkuyorsun ki Dima? Hiçbir şeyden korkmuyorum. Ben de asi sayılırım.
Hadi bakalım Asi.
Ne yapmam gerektiğini sana mı soracağım Kosya? İstersem giderim. Kahve yap bana bros. Sende asi olacak bir tip yok Dima. Korkağın tekisin sen. Korkak değilim. Kahve istedim alt tarafı.
Aa evet, kahve istedin.
Bu arada Diana sen yokken kurbağalar hayduş olmaya karar vermiş.
Diana baksana, bu çok iyi gerçekten.
Bir dakika Smile. Hayduş mu? Ne demek bu?
Keşke bilsek. Onlar da ne olduğunu bilmiyor muhtemelen.
Hangi renk daha güzel Diana? Bu mu yoksa bu mu?
Hiç fark etmez Smile. Senin sevdiğin daha güzel. Vanilyalı dondurma verir misin lütfen Bros?
Ne dondurması ya? Hasta olacaksın.
Umrumda değil Smile. Dondurmayı istiyorum.
Sizce hangi boks stilini seçeyim çocuklar? Çin stili mi yoksa Thai stili mi? Boksa başlamasan iyi olur Ryan. Aksi halde dayak yiyeceksin gerçekten. Çok zayıfsın.
Bence Çin boksuna başlarsan kesin şampiyon olursun.
Ne bu şimdi? Kime ders anlatacağım ben? Çok gevşediniz siz ha.
Merhaba
Merhaba Mike
Merhaba, Mike
Mike hocam.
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 Dondurma ister misiniz?
Dondurma boğazını ağrıtacak Diana. Size antrenmanınız yok muydu kurbağalar?
Bitti Mike hocam.
Bitti Mike hocam.
Az önce bitti. Biz de derse giriyorduk şimdi.
Ryan, Diana, Nasya siz de sınıfa geçin hemen. Bizim gelmemize gerek yok mu yani Mike hocam?
Sessiz ol, bizi fark etmemiştir belki.
Siz de acele edin. Ailenize derse girmek yerine kantinde pineklediğinizi söyleyeceğim ha.
Bugün kötü tarafından kalkmışa benziyorsunuz Mike hocam. Yeterince uyumadınız galiba. Pekala Smile. Beni burada bekle.
Yeterince uyumayan sizsiniz. Yarın saat altıda okulda olacaksınız. Ek ders yapacağız.
Dersin bitmesine yirmi dakika kaldı. Hay aksi Mike hoca yeterince uyumamış çocuklar.
Tamam, abone olacaklar. Hadi derse geçin çabuk.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.